Efendim merhabalar, Der Die Das'a hoş geldiniz. Almanya'nın gündeminde emeklilik yasası var. Gerçekten Almanya bir gündeme kafayı taktı mı onunla bayağı bir ilgileniyor. Gerçi önemli tabii, çok önemli bir yasa. SPD'nin işte temel emeklilik yasası. SPD ve CDU şu anda Almanya'yı yönetiyorlar. Kimse AfD ile ve Sol Parti ile çalışmaz bu arada Almanya'da. AfD aşırı sağcı olduğu için, Sol Parti'nin de Doğu Alman izleri olduğu için. Bunu da bir bilgi olarak vereyim. Özellikle Almanya'ya yeni gelenlere ve Der Die Das'ı takip edenlere. O yüzden geriye bunlar kalıyor. Yani diğerlerinin oyu yetmediği için Yeşillerin ve FDP'nin falan. FDP zaten bu defa yan çizmişti koalisyon için. O ayrı bir konu. Ve SPD de CDU'ya kendi sosyal politikalarını diretiyor ve eski şaşalı günlerine dönmeye çalışıyor. Temel emeklilik yasası buradan çıktı. İçeriği de şu: 35 sene çalışan herkes burada öyle 600-700 eurolar değil 950 euro kazanarak emekliliğini bir nebze daha iyi yaşasın. Peki durum ne? Yani 950 eurodan aşağı emekli alan var mı Almanya'da? Varmış efendim. Yapılan araştırmaya göre Almanya'daki emeklilerin %20'si 950 eurodan daha az emeklilik alıyor. Yani her 5 emekliden biri neredeyse yoksulluk sınırında yaşıyormuş Almanya'da. Bir diğer haberle bağlayalım. Almanya 2018 yılında 800 milyar euro vergi toplayacak. Federal ve eyaletler bazında. Yani dünyadaki birçok ülkenin bütçesinin kat be kat fazlası. Böyle bir ülkede yıllarca çalışmış her 5 emekliden biri yoksulluk sınırında yaşıyor. Yorum sizin. Bir başka haber emeklilikle ilgili yine bu da. 60 yaşında insanlara sormuşlar. Demişler ki çalışmak istiyor musunuz? Yani emeklilik yaşınızı beklemek istiyor musunuz? Yoksa hemen emekli mi olmak istiyorsunuz? %30 demiş ki ben hemen emekli olmak istiyorum. %30 da demiş ki ben 63'ümde emekli olmak istiyorum. Daha fazla dayanamam. Gerisi de biraz daha dayanırım demiş. Almanya'da emeklilik 65 yıl 8 ay. Bunu kademeli olarak 67'ye çıkarmak istiyor Almanya. Ama insanlar bu yaşlarına kadar çalışmak istemiyorlarmış. Valla ben 35'imde falan hani istemiyorum yani. Alman gençlere sormuşlar. Bir Führer istiyor musunuz? %30'u evet demiş ya. 18-29 yaş arasındaki Alman gençlerin %30'u Führer istiyor. Nedir Führer? Lider yani. Karizmatik lider. Adolf Hitler mesela en son karizmatik liderleri oydu. Merkel falan öyle karizmatik lider değildir yani. Parlamenter düzenin bir parçası gibi davranır. Öyle gidip Trump'la Mrump'la onunla bununla hiç dalaşmaz. Ama biliyorsunuz dünya karizmatik liderlerle dolu. Almanlar demek ki Hitler gibi. İnsan utanır yani, değil mi böyle bir şey söylemeye? Senin en son Führer geldiğinde sana dünya kan gölüne dönmüş. Sen bir genç olarak hala ben Führer istiyorum diyebiliyorsun. Herhalde şey istiyorlar yani, şey mi yapıyorlar acaba rüyalarında böyle tipler? Ulan Hitler olsa şu Trump'a ne kafa atardı be NATO zirvesinde. Ama bilmiyorlar ki Trump onun da hakkından gelirdi.
Avrupa Ekonomi Araştırmaları Enstitüsü bir araştırma yapmış Almanya ile ilgili. Eğer bir yabancıysanız Doğu Alman eyaletlerinde Batı Alman eyaletlerine göre bir nefret suçuna uğrama riskiniz 10 kat daha fazla. Bunu tabi azüller, mülteciler üzerine yapmışlar ama yani Doğu Alman ne bilsin, ben de onun için azülüm yani, karşıdan sakallı bir adam geliyor. 10 kat daha fazlaymış. İşin enteresan tarafı, en az yabancının yaşadığı yerde en fazla yabancı düşmanlığı var. Bunlar şey zannediyor herhalde televizyon falan izleyip. Burada Alman medyasına da çok iş düşüyor da onların umurunda mı? Şöyle bir şey var. Batı Alman eyaletlerinde yabancılar bizim ülkemizi sömürüyorlar. O yüzden biz bir kasa bira içeceğimiz akşamları yarım kasa bira içiyoruz diyorlar bu tipler herhalde. Var mı arkadaşlar? Ben bilmiyorum. Batı Alman eyaletlerinde yaşayıp bu ülkeyi sömüren benim bir hemşerim var mı? Ben daha bir kuruşunu sömüremedim. Habire vergi veriyorum ben. Benim tanıdığım herkes de. Ama doğuda öyle bilinmiyoruz. Dikkat edin giderken. Efendim AfD ile ilgilenmiyor insanlar. Yani o tehlikenin farkında henüz değil Almanya'da yaşayan bizim insanlarımız. Köln'de gösterimiz vardı. TDBir ve BKM Mutfağı'nın ortaklaşa düzenlediği Almanya Komedi Günleri için. Köln'e de gittik. Ben de şovumun ortasında AfD'yi bilmeyen var mı dedim. Bayağı bilmeyen çıktı. Birkaç kişi elini kaldırdı. Şimdi AfD tehlikeli. Şöyle, yani nasıl anlatırım AfD'yi ben? Mesela örnek vereyim size. Şu koloni evler var ya, yazlık evler. Burada göçmen kotaları koyuyor bazı yerler. Mesela atıyorum Kreuzberg Belediyesi'ne AfD'liler çökmüş olsun. Komisyonda 20 kişi varsa 5'i AfD'li olsun. Şöyle bir önerge gelse. İşte koloni evlere, şu yazlık evlerden bahsediyorum. Hani 5-10 bin euro verip işte yazın gidip oralarda kalabiliyor insanlar ya. Göçmen kotası %10'dan %5'e düşsün mü diye sorulsa AfD'ler hemen parmak kaldırıyorlar. Nerede bir yabancının menfaati hemen karşısına pozisyon alıyorlar. Yani aslında bizim hayatımızı çok yakından ilgilendiriyor onların bütün hareketleri. Yabancılara karşı bir parti bu. Ve bunların başında bir adam var. Gauland. Tavukçu adı gibi. Bu adam 78 yaşında hala düşmanlık yapıyor yabancılara. Geçen şey dedi ya, Naziler Almanya tarihi için bir kuş pisliğidir sadece. Bütün dünyayı kan gölüne çevirmiş bir parti için küçük bir kuş pisliğidir bu sadece diyor. İnsan bunu söylerken utanır. Tabii utanma falan yok o adamda. Şimdi birkaç ay içinde belli olacakmış bunun gidip gitmeyeceği. Umarız tez zamanda bu ve bunun gibi adamlar siyaset sahnesinden yok olur ve yerine aklı selim insanlar gelir. Ya kardeşim sen 78 yaşına gelmişsin. Git Alanya'ya yerleş. Bir insanlık gör. Bir balık gör. Bir rakı iç, bir çay iç. Bir D vitaminini al, bir denize gir, bir yürüyüş yap. Düşmanlık da kalmaz, stresin de kalmaz, hiçbir şeyin kalmaz. Ne zamana kadar düşmanlık yapacaksın? Hedefin ne senin? Bu adamı görünce sormak istiyorum. Was ist dein Ziel? Efendim sigara içenler. Dünya Sağlık Örgütü bir açıklama yaptı bugün. Diyor ki dünyada 15 milyar dal sigara satılıyor her gün. 15 milyar dal. Nüfusun iki katından fazla. Yani bütün dünya sigara içse çoluğuyla çocuğuyla günde ikişer sigara içiyoruz sigara içenler sayesinde. 10 milyarı yere atılıyormuş sigara izmaritlerinin. Ve dünyamız bu sigara izmaritlerindeki filtreleri kendi kendine yok edemiyor. Günde 15 milyar dal sigara içen insanlar ve bunun 3'te 2'si 10 milyarını yere atan insanlar sadece kendi ciğerlerini değil dünyamızın ciğerlerini de kirletiyorlar maalesef.